Galatasaray.
Ben eğer 50-75 milyon euroya aldığım Osimhen'le Şampiyonlar Ligi'nde, efendim 20 milyon euro, 30 milyon euroya aldığım stoperle, efendime söyleyeyim benim stoperime 60 milyon sağ açığıma teklif gelirken Barış Alper'e, ben Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olamıyorsam.
Sen bu oyun anlayışında Young Boys'u yenememişsin. Bu oyun anlayışında Malmö'yü yenememişsin. Bu oyun anlayışında Dinamo Kiev'i yenememişsin. Bu oyun anlayışında AZ Alkmaar'ı yenememişsin. Bu oyun anlayışında Riga'yı yenememişsin. Sen bu oyun anlayışında Frankfurt'u Frankfurt'ta yeneceksin. Kargalar güler buna.
Ben dedim, bu kadro yetersiz, bana kızdı herkes.
Bu anlamda üzgünüm tabii ki, bu benim sorumluluğumda olan bir şey. Bunu düzeltecek olan benim. Birinci maçı oynadık. Bu iyi oynadığımız bölümleri, iyi yaptığımız işleri çok daha fazla artırarak bundan sonraki maçlara hazırlanacağız.
Belki size inanmıyorlar, belki size güvenmiyorlar, belki bizi eleştirdiler. Bugün kazanma günü.
This is the day to win.
Tekrar o puanları alma günü.
Again, getting that point.
Herkese gösterme günü.
And showing to everyone what kind of team we are.
nasıl bir takım olduğumuzu Çıkın gösterin.
İşaret verildi, Osimhen geliyor. Osimhen ve gol! Victor Osimhen, gol!
Karşı karşıya Osimhen ve gol! Osimhen ve gol! Haydi ikinci pozisyonda!
Osimhen gol! Victor Osimhen! Gol Osimhen!
Maksadımız bir renge ve bir isme malik olmak ve Türk olmayan takımları yenmektir. Ha yeniyiz. Ama inanıyoruz ki bu takım ileride tarih yazacak.